Eray 500 bin liram varmış kenarda.
Oha, o kadar mıymış?
Oo, 500 bin lira oldu mu abi benim?
Ben de diyorum bu araba alacağım falan diyor bu da.
Vallahi öyle şeyler duydum Eray. Sen de kirli çıkıymışsın.
Peki Ferit abi. Bir şey diyeceğim sana. Peki bana hangi arabayı aldık?
Sana Mini Cooper S aldık.
Kaç model?
Abo.
Ne?
Kaç model alıyoruz?
16-17 işte.
İdeal mi diyorsun?
Gel tabii.
Aa, Ferit şeyi vardı ya. Bir Jurox'un arabaya bakarken şey görmüştük.
Mini Cooper.
Mini Cooper JCW ama 300 beygir. Eray.
Aynen.
300 beygir. Ne yapayım? Yarışa mı sokayım arabayı amına koyayım? 300 beygir ne?
Ferit'in araba 700 beygir amına koyayım.
Sen istemiyor musun öyle güçlü?
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani o olabilir yani, niye olmasın?
Güçlü araba istemiyor musun sen?
Yok, istiyorum. İstemiyorum abi ya. Ben kaza yaparım bence. Büyük ihtimalle onunla.
Bak sana şu Eray. Atıyorum bak chat'e.
At abi.
Sana bu. Oyuncak araba gibi duruyor amına koyayım.
Ay! Ama yani çok küçük. Bu da iki kapılı ya.
Salak sanki ne yapacaksın amına koyayım? Sülaleni mi taşıyacaksın?
Olur ya, gel, getir götür.
Sana bu gider bu.
Hani
O işte attım.
bu. Bekliyorum ya bir daha amına koyayım.
Of Eray.
Bak yarraydık, ben bu konuşmanın sonunu biliyorum. Büyük ihtimalle buradan galeriye gideceğiz.
Eray.
<laughs> At abi. Has siktir ya.
Hastasına.
Eray bir şey diyeceğim lan aslında. Şimdi bunlar 200-300 falan ya.
Kemal dahil olduysa iyice bittik biz. Evet.
Sen var ya daha ehliyet mehliyet alacaksın zaten. Senin alışına tok çıkar ha.
Togg ne? Oğlum Togg 2022'de çıkıyor mal.
2021 değil mi oğlum?
2022.
Sana dair
23.
2023'müş.
hasretim.
Ha.
O zaman sana SUV bekle.
Peki Ferit abi buna ne diyorsun?
Bekle amına.
Bak açıyorum.
Hayır hayır bekle.
Ben en son bunu alıyordum.
Oğlum
<laughs>
çok kötü ya Cooper'lar.
320'nin yeni kasası güzel oğlum.
Evet 320'nin yeni kasası iyi.
Al işte ya. i8 ne kadar?
O ne amına koyayım? Allah aşkına baktığı arabaya bak ya.
Hayır ama bunu ne yapacağız biliyor musun?
<laughs>
Modifiyeleyeceğiz bu arabayı ama.
Bak közcü arabası amına koyayım.
E tamam.
i8 ne ara 1 milyon oldu. Biz bakarken 700 bin oğlum bu araba ya. Allah'ım ya Rabbim ya. 600'lü. Hatırlıyorsunuz mu lan chat?
Biz en son bunları GTR mı alsak bir tane?
Ay Kemal şuna bak lan.
G
Kanka bu güzel işte ya.
Siktir git 2 milyon lira diyor mal. Ne yapayım, bir aylık kazancımı vereyim arabaya?
Tamam oğlum alacağım da. Lan ne olmuş bir ayda bir şey yeme amına koyayım, al şu arabayı işte.
Eray senin arabanı atıyorum. Hazır mısın?
Gönder abi.
Bunu alıyorsun. Senle yanlıyoruz.
Chat bir yazmasanıza. Heh. Oy! Ben seni bunda geçerim ama ha. Haberin olsun.
Yetmiyor. Beygiri yetmiyor.
<laughs> Yarak geçersin.
<laughs> Bu araba 825.
Ferit'in arabayı bir Kenan Sofuoğlu'nun H2R var ya, o geçiyor. Bir de jetler geçiyor amına koyayım.
<chuckles> H2R mi? Motoru mu?
Öyle bir şey var ya. He. Yasak normalde TR'de, o özel yapım var ya onda bir tane.
Kemal bizim gördüğümüz bir tane kaplana benzeyen araba neydi lan? Peugeot'un neydi bir şeydi. Bu mal hatırlamaz ki şimdi.
Kaplana mı?
Kaplana benziyordu ya araba.
Ya bir siktir git, senin araba gözünde nasıl bir şey oğlum? Yine kameran gitti ha.
Lan mal. Dur. Ben anlamadım ki amına koyayım.
Eray ben senin tipini neyle özdeşleştiriyorum biliyor musun?
Bunun kamera niye böyle oluyor ya?
Bu arabayla özdeşleştiriyorum.
Neyle abi? At bakayım abi.
Bence senin araban bu.
Harbi lan bana benziyor araba amına koyayım. <laughs> Kemal baksana.
Araba sana benziyor abi.
Bence bak ben atayım mı?
At.
Senin araban ne biliyor musun kardeşim?
Mesela bu arabadan çıkarken beni hayal ederek at ama, tamam mı?
Ferit bir şey diyeceğim.
Evet.
Hak verecek Ferit'le. Hiç bakma hiçbir şey, tamam mı?
Bakmıyorum.
Şunu al git aga.
<chuckles>
Ya amına koyayım bu ne ya? Mal herif bu ne ya?
Orospu çocuğu ne alacaksın, o mini falan sana gider mi?
<laughs> Harbi amına koyayım doğru diyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne ara 77 bin oldu?
Ama bu var ya, bak bir şey diyeceğim. Mesela bir Ferrari, Lambo ne kadar ilgi çekiyorsa bu da öyle çekiyor ya, ben sana söyleyeyim. Herkes dönüp dönüp bakıyor nasıl bir araç diye.
Hastasına bence bu araba direkt.
Tabii.
Peki A3 alıp Necati abi gibi çekmedin mi sana iyi?
Buna bakarlar.
Neco gibi yaptıracağım bir de.
A3 mü?
Evet.
A3 2020.
Aa.
A3 2020 mi? Sen nereden açtın abi onu? 2000 2000 2005 yok mu?
Al kardeşim hemen. Bizde her piyasa var. Al bir 2020'sine bak.
Bunu bir tane daha şey vardı. Sedan mı oluyordu o A3'ün? Ne oluyordu?
Hatchback bu, diğeri sedan.
Ferit
Sedan bence.
Binek.
sana bir şey soracağım peki ya Ferit.
Ha.
Senin şunu alman yok mu? Ver ekrana şu Ferit'e var ya, yanar yanar.
Oy.
Bu arada bu sonraki arabam bu. Haberiniz olsun.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Ne zaman sonra abi?
Çok sonra.
Bunun biraz var daha.
<laughs>
Yani. Oğlum bu neymiş lan?
Bakalım. Şu bizim Big Boss Ev takımı patlarsa bu.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu 2020 modelmiş oğlum.
Bunun içine bir baksana. Açsana bir içine büyük ekran.
Sen ne diyorsun ya? Kemal bu ne la?
Bu normal bir şey değil ya. <clears throat>
Araba Eray'dan akıllı amına koyayım.
Bu arada benden akıllıdır. Ben bir şey demedim valla.
Arabanın bir de beygirine bak. Bu aile arabası ha bir de.
Abi çok iyi ya.
Az ya.
Bunu da ölebilirim ama.
Yok be. Beni çok...
Abi senin araba bundan şeydir bu arada, bir şey değil mi?
Yok bu siker. Net siker.
Yok yok, onda demiyorum, hızda demiyorum. Seninkinin yol tutuşu falan sıkıntı ya. Yani şu an daha zordur senin sürüşün buna göre.
He. Tabii canım bu 4x4 çok rahat bunun sürüşü.
Kemal alayım mı bunu?
Yol tutuşu çok iyi.
Bunu alayım mı Kemal?
Sen bunu süremezsin amına koyayım. Nasıl süreceksin?
Senin götüne koyarım bunu da bu arada. Haberin olsun.
Ya bir siktir git.
3 milyon lan araba. Yuh amına koyayım ya.
Üç çok aga.
3 milyonla giderim Twitch chat'e çekiliş yaparım abi.
Kaç milyonun abi?
Oo helal be.
3 milyonunda mı?
Ha?
Kaç milyonunu yaparsın? Yarısını mı?
3 milyonun 1000 lirasını yaparım Steam Wallet.
1,5. 10 numara. Aa bak aldım. Vıtıcın. Nasıl bu?
Cam gitti cam.
Fıtışın diyor ya bir de salak.
Amına koyayım. Seviyorum öyle şeyleri.
A3 Cabrio değil mi bu?
Aldın mı? 2 10.
Ben bunu alacaktım.
Ferit sana bir şey diyeyim mi?
Bulamamıştım ya doğru düzgün. Kütahya'da amına koyayım. Gidip alacağım mı gerçekten?
Ferit abi bir şey söyleyeceğim.
RS6
Ben sana benzin atayım, beni Kütahya'ya at sen. <laughs> Ondan sonra ben bu arabayı alayım abi. Tamam mı? Oradan sonra hani beraber dönerken de nereye gidiyoruz biliyor musun?
Beraber dönelim.
Bu neydi şeydeki galerinin adı? Bir galeri vardı ya Ankara'da.
GMG Garaj Ankara'da.
GMG, GMG garaja gidiyoruz. Ben jantları siyah yapıyorum, geri dönüyoruz. Nasıl fikir?
<laughs> Salak. Jantları siyah yapmak için mi?
Evet. İstiyorsan arabayı siyah mata da boyayabiliriz yani.
O RS6 Almanya fiyatlarına bakıyorum 120 bin euro lan.
120 bin euro.
P-Queen getirir bunu ya. Doğru söylüyor. Pelin Kütahya'daydı. Hem de İstanbul'a gelmiş olur kız yani.
Bu Pelin'in mi lan acaba?
Olabilir.
Orada her kimin neysen.
Baba ya. Ya ışıklarını görmemle ne alakası var bu arabanın chat? Allah Allah ya.
Peki bir soru Ferit.
Hayır.
Euro ile TL 1 TL olsaydı, tamam mı? Alacağın araba hangisi olurdu? RS6 mı olurdu yine? Mesela 120 bin liraya alabiliyorsun gibi düşün.
Hayır. Mercedes AMG GTS.
Ay baba.
Oo.
Bu ne amına koyayım?
Merso.
Oğlum bu bana ya işte ya. Bu 2014 ne amına koyayım bu?
<coughs>
He Eray da aynen bu arabadan alacağım ben de. Aa Maltepe'deymiş lan Kemal. Gidip alak gerek işte.
Bunlar sana dert oğlum böyle bir şey. Ha 1 milyon 600'müş zaten. Bir de 600 beygir V8 sen bu arabada var ya.
Kemal bak senin arabanı gösterdim.
Ben Forza'da sürerim.
Sen zaten Forza'da sürüyorsun diye araba almıyorsun amına koyayım. O nasıl bir mantık ya?
Oğlum aynı keyfi veriyor amına koyayım.
Baba bu araba ne? Bu araba ne ama ya?
Eray şunu aç. Attığımı aç. Aç.
Ver abi ver.
Aç amına koyayım ya.
Ay baba bu ne? Oğlum çok güzel.
Ki ya.
Arabanın götü çok güzel ya. Önü de çok güzel. Niye böyle güzel bir araba bu?
Bu arabanın götünü var ya. Of.
Bak 3 tane hayalim var. Biri AMG GT, diğeri Lamborghini Urus. Urus yazsana yukarı Eray.
Urus. Urus.
Urus Transformers gibi araba amına koyayım.
En yüksek de sağdan.
Bu mu?
Öyle bulamayacaksın.
2020.
O değil. O değil lan. Avel Porsche açıyor. Siktir git araba alma sen ya.
Lambo. Lambo yazsam çıkar mı? Yok.
Ulus değil lan. Ulus ne? Urus. Urus.
Ulus. Ulus Cebeci Çankaya. Kardeş deriz kankaya. En yüksek de sağ üstten. Ya of Eray, amını sikim senin.
Oğlum bu
Eray gerçekten amını götünü ya.
Baba Urus yazdım. Fiyat dedim, en fazla bu çıktı. Al amına koyayım, bunu mu alacaksın?
Lan Uru.
Bekle atıyorum ya.
Atsana sen bana
Al.
Sen SUV diye bakmıyor ya.
abi.
Al attım al.
Ananı satayım ya. Şunun panele baksana bir. Orospu Emre uçak sürüyor ya oyun. Ondaki gibi bak.
Ya oğlum adamı niye sövüyorsun amına koyayım ya?
Bak bak paneli aç. Vitese git.
O sport diyor.
Uçak kaldırıyorsun ha.
Şuna baksana oğlum ya.
Bu Ferit abinin arabasından daha mı güçlü şey motoru?
Evet. Yani 650 beygir ama bu SUV olduğu için torku çok yüksek.
Oo. Kemal bundan alalım seninle ya.
Beygirler aynı ama siker yani.
Bir de GTR. Bir de GTR yaz direkt.
Al. Fiyat en yüksek diyorum yine.
Bak. Senin ben amına koyayım.
Oy ne güzelmiş lan o.
Oğlum.
Nissan GTR. Nissan. Sen bu arabalardan var ya gram bir şey anlamıyorsun ha Eray.
Ay. Ben arabalardan anlıyorum dedim mi amına koyayım sana? Abi yedek parça var Nissan GT-R.
Adam sahibinden de gezmeyi bile bilmiyor ki. Bu nasıl erkek anlamadım.
Ya ne alakası var amına